Herkese merhabalar. Cümlede anlam konusundayız Tonguç'um. Ne yaptık?
O en önemli konulardan bir tanesi hocam gerçekten.
En önemli konulardan bir tanesi çünkü sınavda en az üç dört tane soru geliyor. Türkçe cümlede anlam yedinci sınıf hazırlık videosunu e, izleyeceğiz beraber. yedinci sınıf cümlede anlam konusunda ne öğreneceğini merak ediyorsun. Ben de merak ediyorum ne öğreteceğimi. O zaman gel hep birlikte cümlede anlam konusunu güzelce öğrenelim. Şimdi cümlede anlam deyince Tonguç aklına ne geliyor? Bana önce onu söyle bakalım.
Aklıma çok e, güzel şeyler geliyor hocam ya. İyi şey iyi bir şey koyar bazen.
Güzel şeyler gel. Aynen, güzel şeyler gelmesi lazım. Niye? Cümlede anlam birincisi çok lokum bir konu. İnanılmaz kolay bir konu ve çok fazla soru gelebiliyor okul yazılarında, sınavlarda veya işte böyle deneme sınavlarında veya ileride gireceğin sınavlarda. Dolayısıyla öznel nesneni mutlaka cebe koymalısın. Çok basit bir şey. Bunda yorum var, bunda yorum yok. Cümlede anlam ilişkilerini çok iyi bilmelisin. Neden sonuçta bir neden var ve üzüntü verici bir ifade göreceğiz. Ama sonuçta böyle güzel şeyler amaçlayacağız. Koşul sonuç ise anne cümleleri. Ödevini yaparsan dışarı çıkarsın tarzında cümleler. Cümlede kavramlara bakacağız. Cümlede duygulara bakacağız. Sevinme, üzülme, şikayet etme gibi. Bir de cümle tamamlama, oluşturma ve birleştirme konularına beraber göz atacağız Tonguç'um. Şimdi başlayalım öznel ve nesnel cümlelerde. Birincisi öznel cümle Tonguç'um duygu ve düşünce içerir. Mesela evin göz alıcı odası caddeye bakıyor. Bak, evin odası caddeye bakıyor demiyor. Göz alıcı odası diyor. Göz alıcı, sıcak, samimi, harika, muhteşem gibi sıfatları gördüğün zaman diyeceksin ki burada bir öznel cümle var, burada bir duygu var. Ve bu tarz cümleler Tonguç'um kanıtlanamaz. Yani bir odanın göz alıcı olup olmadığı kişiden kişiye değişir. Mesela filmin aksiyon sahneleri çok etkileyiciydi. Sana etkileyici, ben sıkıldım. Bak kişiden kişiye değişik bir şey. Dolayısıyla öznel cümleler Tonguç evladım benim kişiden kişiye değişen cümlelerdir. Gelelim nesnel cümleye. Bunlar duygu ve düşünce içermez. Mesela evin balkonlu odası caddeye bakıyor. Bu kadar. Bak hiçbir yorum katmamış. Dolayısıyla bunlar kanıtlanabilir Tonguç'um. Bunu rahatlıkla balkonlu oda bakıyor mu bakmıyor mu görebilirsin. Mesela film içerik olarak aksiyon türündedir.
Bayılıyorum aksiyon filmlerine.
<coughs> Ben de bayılıyorum ama adam...
Ben romantik filmleri seviyorum. Romantik komedi çok seviyorum hocam.
Ya senin romantik komedilerine ne alaka var Tonguç'um? Ne işin olur senin? Kişiden kişiye değişmez. Bunlar böyle ders kitaplarındaki bir cümleler gibidir. Dolayısıyla eğer içerisinde böyle göz alıcı, etkileyici, harika, sıcacık, muhteşem, çok tatlı gibi ifadeler görürsen bu öznel cümle. Eğer net bir cümle veriyorsa nesnel cümle diyebilirsin. Geldik cümlede anlam ilişkilerine.
Gelmeseydik.
Niye gelmeyelim Tonguç, ne kadar güzel oldu, hoş geldik. Şimdi bak, birincisi neden sonuç cümlesi var. Bunlarda üzüntü verici durumlar olduğunu söylemiştik. Hava aniden soğuyunca ekinler zarar gördü. Şimdi burada sonuçta ne olmuş? Ekinler zarar görmüş. Ekinlerin zarar görmesinin sebebi ne? Havanın aniden soğuması. Burada dikkat ettiysen ekinler zarar gördü diyor. İşte kar yağdığından yollar kapandı.
Ders çalışmadığımdan sınavım kötü geçti gibi ifadeler vardı. Ama amaç sonuç cümlelerinde ise biraz daha gülümseyen bir ifade görüyoruz. Niye? İnsanlar güzel şeyleri amaçlar, güzel şeyleri hedefler, güzel gayelerle bir işe başlar. Okuma kitabı almak için evden erken çıktım. Sonucunda evden erken çıkmış. Amacı ne? Okuma kitabı almak. Eylem ve eylemin gerçekleşme amacı var. Koşul sonuç cümlelerinde ise Tonguç'um bunlar neydi? Anne cümleleri, böyle sinirli bir anne düşün şöyle, tamam mı? Bir eylemin yapılması şarta bağlıdır. Beslenmene dikkat edersen kilo almazsın. Sonucunda kilo almamak istiyorsan ne yapman lazım? Bir koşulu var. Bir şartı var yani. Beslenmene dikkat etmen lazım. Ödevini bitirirsen dışarı çıkabilirsin. Tonguç der ya annen. İşte bu tarz cümlelerde koşul cümleleri diyebiliriz. Gelelim cümlede kavramlara. Bize sınavlarda, okul yazılarımızda veyahut da ileride gireceğim sınavlarda hangisi bir öneri cümlesidir, hangisi bir onaylama cümlesidir, hangisi bir tanım cümlesidir, hangisi bir ön yargı e, gibi şeyler sorabilir. Şimdi bak, burada şunu bilmemiz lazım. Öneri cümlesi daha güzel hikayeler yazmak için çok okumalısın demiş. Bak, bu bir öneri yani tavsiye cümlesi. Onaylama cümlesine baktığımız ise son saniyede top potaya atmak doğru bir hareket diyor. Bak burada onaylıyor, yani biraz daha beğeni gibi. Tanım cümlesi ise nokta nokta nedir sorusuna, bu nedir sorusuna cevap veren cümlelerdir Tonguç. Şiir duyguların dile getirildiği bir edebi türdür. Bu bir tanım cümlesidir. Ön yargı cümlesi ise şunu bilmen lazım. Hem olumlu hem de olumsuz ön yargı olabilir. Yani bir insan hakkında sen olumlu ön yargıya da sahip olabilirsin, olumsuz ön yargıya da sahip olabilirsin. Bu film öyle çok fazla izlenmez. Hmm. Bak burada yani beğenilmez, bu film tutmaz diyor. Olumsuz bir ön yargıda bulunmuş. Bak burada demişiz ki Ankara Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentidir. Bu bir tanım cümlesi mi Tonguç'um?
Tanım cümlesidir hocam gerçekten.
Hayır, tanım cümlesi değil, bu yanlış. Ankara nedir sorusunun cevabı yok ki. Başkent nedir sorusunun cevabı yok ki. Türkiye Cumhuriyeti nedir sorusunun cevabı yok ki. Dolayısıyla burada seni denemek istedik. Buraya da tanım cümlesi yazdık. Sen de teyit et diye. Sen de hemen sazan gibi atladın.
Patladım hocam, kusura bakmayın.
Güzel. Varsayım cümlesi ise olmayan bir şeyi varsaymak. Diyelim ki, işte tut ki, öyle olduğunu kabul edelim, öyle olduğunu düşünelim dediğin zaman bu bir varsayım cümlesi oluyor. Mesela defteri kaybettiğini düşünelim. O zaman ne olur? Bak, tahmin cümlesi değil bak. Mesela yarın Tonguç okula gidebilir. Yarın okula Tonguç geç gelebilir. Yarın Tonguç seninle sinemaya gidebiliriz. Belki hani tahminimce olasılık. Ama varsayım cümlesi diyelim ki sinemaya gittik. Ne değişecek? Tut ki sinemaya gittiğimizi düşünelim. Ne olacak dersen işte bunlar varsayım cümlesi olmuş oluyor. Olmayan bir şeyi varsayıyorsun. Karşılaştırma cümlesi ise Abdullah diğer yarışmacılardan daha kötü koşuyor diyor. Bak eğer bir cümlenin içerisinde, eğer bir cümlenin içerisinde daha, en, kadar, gibi ise sözcükleri varsa iki varlık arasındaki farklılıklar ve benzerlikler ne yapılıyor Tonguç'um? Karşılaştırılmış oluyor. Gelelim olasılık cümlesine. Bu cümlede Ne olacak? Tahmin olacak, ihtimal olacak yani. Bu akşama doğru kar yağabilir. Böyle bir olasılık sunuyorum. Üslup cümlesi ise yazar nasıl yazıyor sorusunun cevabıdır. Yazar akıcı anlatımıyla eserlerini değerli kılmış. Dili çok iyi. İşte ağır bir dil kullanmış, süslü bir dil kullanmış gibi ifadeler yazar nasıl anlatıyor sorusunun cevabıdır ve üslup cümlesidir Tonguç'um. İçerik cümlesi ise ne anlatıyor sorusunun cevabıdır. Şiirlerinde hep deniz manzaralarını anlatıyor. Nasıl anlatıyor? Üslup. Ne anlatıyor? İçerik. Mesela bizim dersimizin içeriği ne? Cümlede anlam. Nasıl anlatıyoruz? İşte yavaş anlatıyoruz, hızlı anlatıyoruz. O ayrı bir şey, o üslup. Ama temelinde içeriği ne anlattığımızla alakalı. Tahmin cümlesi ise hava bir anda karardı, yağmur yağabilir diye bir tahminde bulunuyor. Eleştiri cümlesi yine olumlu ya da olumsuz olabilir. Yazdığı şiirler hiçbir anlam derinliği taşımıyor demiş. Bu sefer olumsuz eleştiri yapmış. Genellikle bizde bir olumsuz eleştiri yapma huyu vardır. Öz eleştiri ise hani öz çekim diyoruz ya, kendimizi çekiyoruz. Öz eleştiri de kendimizi eleştiriyoruz. Son günlerde yeterince kitap okumuyorum. Yani çok kötü bir şey yapıyorum ben, kendimi eleştiriyorum. Aşamalı durum ise her geçen gün artan ya da azalan ifadeler için kullanılır. Günden güne iyileşiyorum veya günden güne işte derslerimde daha iyi oluyorum gibi ifadeler, gittikçe artan ya da azalan ifadeler aşamalı durumdur Tonguç'um. Gerçekleşmemiş beklentisi ise, beklenti ise yaz tatilini Antalya'da yaparız zannetmiştim. Böyle bir beklentim vardı ama gerçekleşmedi diyebiliriz. Gelelim cümlede duygulara. Pişmanlık, özlem, beğeni, sitem, sevinç, yakınma, şaşırma, küçümseme, azım, bunların hepsi cümledeki duygular. Şimdi keşke o ödevi beraber hazırlasaydık dediğimizde bir pişmanlık var. Zaten Türk vatandaşı olduğumuz için bunu rahatlıkla anlayabiliriz. Özlem cümlesi ise geçmişte yaşadığımız güzel günleri yeniden hatırlayıp keşke yeniden olsa dediğimiz anlar. Yani nerede o gülüp eğlendiğimiz parklar? Beğeni cümlesi bu çayın tadını hiçbir şey değişmem derken bir beğenide bulunuyorsun, beğeni yapıyorsun. Sitem cümlesi ise karşındakinin seni duyacağı bir şekilde ona bir e, şikayette bulunuyorsun. Bana neden yemek ayırmadınız diyorsun. Yakınma cümlesi ise odanı toplamayı bir türlü öğrenemedi diyor. Bak, odasını toplamayı bir türlü öğrenememiş. Niye? Çünkü onu şikayet ediyor. O zaman yakınma cümlelerinde Tonguç'um şikayet anlamı vardır diyeceğiz. Şaşırma cümlesi ise aa doğum günüme tüm sınıf gelmiş.
Aa!
Bak şaşırıyor. Normalde kimse onu sevmiyor demek ki. Tüm sınıf geldiği zaman mutluluktan böyle şaşkına dönmüş. Şaşkaloz olmuş. Küçümseme ve azımsama arasındaki farkı da bilmemiz lazım. Sen kim, kitap yazmak kim dediğimizde küçümsemiş oluyoruz. Ki hiç asla yapmamamız gereken bir şey. Bu çok kötü bir şey. İnsanları asla küçümsememek lazım. Azımsama cümlesi ise bu kadarcık marşlık veriyorsun. Bu kadar puan mı kazandın? Bu kadar puan mı aldın gibi ölçülebilir kavramlarda da biz eğer bir şeyi az bulursak buna biz azımsama diyoruz. Şimdi geldik artık konunun sonuna. Cümle oluşturma, tamamlama ve birleştirme. Cümle oluşturma konusunda Tonguç'um çok basit bir yöntemimiz var. Yüklemin sonda olmasına dikkat edeceksin. Niye? Çünkü bir cümleyi eğer kurallı yapıyorsan yüklem sonda olmalı. Türkçenin en temel özelliklerinden bir tanesi bu. Eğer yüklem sonda değilse devrik olabiliyor ama sana sınavda diyecek ki kurallı ve anlamlı bir cümle oluştur diyecek. O zaman sen yüklemi en sona koyman lazım.
Tamlamaların ve söz gruplarının bağlantısına mutlaka dikkat etmelisin. Bağlantısına mutlaka dikkat etmelisin. Ve tabii ki en önemlisi de e, mantık sırasına dikkat etmelisin. Mantık sırasına dikkat etmelisin. Mesela burada bir cümlemiz var, inceleyelim. Numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturmak, oluşturacak şekilde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur demiş. Şimdi insanın duygu ve düşüncelerini yansıtmak ve müziğin amacı insanlığın evrensel dili olan onları birbirine bağlamaktır diyor. O zaman burası bir kere yüklem. Yani cümlenin sonu. Ee, insanlığın evrensel dili olan müziğin amacı insanın duygu ve düşüncelerini yansıtmak ve onları birbirine bağlamaktır deyince oluyor. O zaman baştan üçüncü hangisi oluyor? Bir numara oluyor. O yüzden cevabımız da Adana seçeneği olmuş oluyor. Cümle tamam, ta, e, tamamlamada ise şuna dikkat edeceğiz Tonguç'um. Birincisi, sorularda cümlenin başını, ortasını veya sonunu boş bırakacak sana. Burada sen bir kere dil ve anlatım özelliğine dikkat etmen lazım. Yani sen eğer bu cümleyi okuyup da başka bir üslupta, başka bir tarzda, başka kelimeler olan bir cümleyle tamamlarsan zaten hemen hatayı görürsün. Ve cümleyi bir bütün olarak okumalısın. Hatta sana bir taktik söyleyeyim. Burayı oku, sonra doğru cevap olabilecek seçeneği oku. Oturduysa olabilirdi. Burayı oku, sonra doğru cevap olabilecek seçeneği oku. Oturmadıysa olmadı de bu şekilde ilerleyebilirsin. Şimdi ve en doğru ifadeyi de işaretlemen lazım. Yani bu oldu, bunu işaretleyin dememen lazım. Mesela bir örnek soru yapalım. Bu cümlenin içerik anlamı taşıması için aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanması gerekir diyor bak. İçerik anlamı taşıması için. Demek ki içerik neydi? Yazar neyi anlatıyor sorusunun cevabıydı. Üslup ise yazar nasıl anlatıyor sorusunun cevabıydı. Şimdi bak. Birkaç genç yazarın bir araya gelerek çıkardığı bu derginin diyor bak. Şimdi şu anda ne içerik ne üslup belli değil. Gerçek okuru kendisini çekemeyeceğini düşünüyorum. Burada içerikten bahsetmemiş. Satışları dergi dünyasında şaşkınlığa yol açtı. Dergi sektöründe tutunama yok olması bizleri üzdü. Bu ayki sayısında e, bu, bu derginin bu ayki sayısında çevreyle ilgili konular işlendiğini görüyoruz. Bak bu ayki sayısında çevreyle ilgili konular işleniyor. İçerik neydi? Yazar neyi anlatıyor? Yazar neden bahsediyor diyordu. O zaman bu ayki dergi e, bu ayki sayısında çevreyle ilgili konular işleniyor dediği zaman içerik olmuş oluyor. O yüzden cevabımız Denizli oluyor. Geldik artık son kısma, cümle birleştirmeye.
Oo.
Her iki cümledeki bilgilerin eksiksiz bir şekilde toplanmasına dikkat etmen lazım Tonguç'um. Mesela bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali hangisidir demiş. Burada bir şeyler var, burada da bir şeyler var. Her ikisinde olduğu bir cümle olması lazım. Şimdi bak, Anton Wright ve Mark de Rond ikilisini Amazon Nehri'nin tekneyle en kısa sürede geçen kişiler olarak tarihe geçti. Bu ikilinin iki bin yetmiş yedi millik nehirdeki bu yolculuğu otuz iki gün sürdü diyor. Şimdi Anton Wright, Anton Wright yazıyor. Mark de Rond, Mark de Rond yazıyor. İkili ikili yazıyor. iki bin yetmiş yedi millik Amazon Nehri diyor. Tamam. otuz iki günde diyor, otuz iki gün var. Tamam. Tekneyle geçti, tekneyle geçti diyor. E, en kısa sürede, en kısa sürede diyor.
E, tarihe geçti, tarihe geçti. Başka bir şey var mı eksik? otuz iki gün tamam, her şey tamam. O zaman bu cümleyi birleştirmişiz diyebiliriz. O zaman bu tür sorularda mutlaka tek tek kontrol etmen lazım. Buradan bu ifadeyi aldım mı, buradan bu ifadeyi aldım mı? O zaman konumuzu bitirelim Tonguç'um. Şimdi senin yapman gereken bol bol bu konuyla alakalı soru çözmek. Ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Hadi bakalım, sana güveniyorum Tonguç'um.